Evet canlar, kazanım yirmi sekiz birinci soru. Bakın eşit uzunluktaki kirişler var. Her zaman gözümüz bunları arasın. Şimdi dikkat edin. Şu elli derece çevre açıya elli derece gördüğü yaya yüz derece yansıtacak. Tamam. Sonra hocam bu eşit kirişin ayırdığı yüz derece ise bu eşit kirişin de ayırdığı yüz derece olacak değil mi? Kirişlerin uzunlukları birbirine eşit ise ayırdıkları yaylar da birbirine eşittir diyorduk. Daha sonra e hocam bak burada da bir tane çevre açı var. Burası yirmi ise gördüğü yay şurası da kırk olmuş olacaktır. Hocam x de bir çevre açı. Gördüğü yay iki katı iki x olacaktır. Yine soruyu tertemiz bitirdik. Bakın bunun tamamı üç yüz altmış olmayacak mı? Bir tamamını toplayalım bakalım. iki yüz kırk artı iki x eşittir üç yüz altmış. Karşıya çektim. iki x eşittir yüz yirmi. X'imiz de buradan altmış derece gelmiş oldu. Evet, ikinci sorudayız. Bakın yine bir dış açı var. Ee, dış açı kuralını da kullanabiliriz ya da kullanmadan da ilerleyebiliriz. Bu bir dursun. Ee, çevre açılar verilmiş, eşit kirişler verilmiş, bir sürü malzeme var elimizde. Şimdi canlar öncelikle bir çevre açıları yansıtarak başlayalım diyorduk değil mi? Bak şimdi şu elli beş şuraya ne yansıtacaktır? Buraya yüz on yansıtacaktır değil mi? İki kat. Şimdi şurada bir ikizkenar yok mu? Bak şurada bir ikizkenar var. Çift çizginin karşısı elli beş, çift çizginin karşısı şurası da elli beş olacak. E bu elli beş de bir çevre açı olduğu için şuraya da o kendisi de yüz on yansıtmayacak mı? Kesinlikle yansıtacak. Zaten şuradan da söyleyebilirsin. Eşit kiriş, eşit kiriş ayırdıkları yayların ölçüleri de eşit. Daha sonra bakın bu kırk da bir çevre açı ya. kırk da bir yansıtsın bakalım kendini. Bak burası ne olmuş oldu? seksen mi gelmiş oldu? Tamam. E bunun tamamı üç yüz altmış derece olacak ise ne yapıyor burası? yüz yirmi, pardon yüz on, yüz on, iki yüz yirmi, üç yüz. O zaman bakın şu yaya altmış derece kalmış oluyor. Canlar isterseniz hemen dış açının da özelliğini kullanabilirsiniz. Dış açı eşittir gördüğü yayların farkının yarısıydı. Bakın yüz onu görüyor ve altmışı görüyor. Farkları elli, yarısı yirmi beş gelmiş olacaktır cevabımız. Son sorumuz canlar. Kazanım yirmi sekizimizin son sorusu. Şimdi peki eşit kirişlerimiz var. Bunlar önemli kavramlardı. Canlar şöyle yapalım mı bakın. Başka bir yol deneyelim. Şimdi şuradan ben Şu çevre açı çapı görüyor ya. Hocam bu doksan derecedir. Şimdi bunun tamamı yüz ondu ya. doksanı buradaysa şuraya yirmi geldi. E şimdi bakın çok dikkat edin. E şimdi bu yirmi derece çevre açı değil mi? Evet. O zaman şu gördüğü yayı ne kadar yansıtacak? kırk kadar yansıtacak. Bu da tamam. Hocam o zaman şimdi sonuçta şunlar eşit kirişlerdi ya. E, ayırdıkları yayların da uzunlukları birbirine eşit olacak. Yarım çember var elimizde. yüz seksen yapacaktı ya. kırkı buradaysa şuraya yüz kırk kalacak. O zaman yetmiş ve yetmiş diye bölüşecekler. Bu da tamam. Sonra şimdi ne yaptık bakın. E hocam şurası da çevre açı değil mi? Burası da bir çevre açı olduğu için bu çevre açı yetmişi görüyorsa kendileri otuz beş olacaktır. Hocam sonra da o üçgenlerin meşhur özelliği iki iç bir dış. Şuradaki üçgeni yapamaz mıyız? Bakın içteki açı, içteki açı kendilerine komşu olmayan otuz beş. Yani yirmi artı x eşittir otuz beş. X'imiz de buradan on beş gelmiş olacaktır.